Vallahi aldım abi beynini. Biraz üste koydum eğimi, taşın arkasından aldım. Aha kamuflajlı. Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında sonunda değil, hep çekiyorum. Evet, yeniden Miramar'dayız. En sevdiğimiz maplerden birisi. Yani benim en sevdiğim map, hem zorluk açısından hem adamlarla kapışma tatminliği bakımından çok hoşuma gidiyor. Ve hemen PK'da indim. Önüme adam düştü lan lan. Lan gökten adam yağıyor gökten. Gelin bakalım kardeşim. Ver şu vektörü. Vektör güzel silah kardeşim. Vektöre laf atmayın. 500K izle. Tamam, dis atmayacağım. Dis yok. No district. Aa. Bro. Painkiller oyun ismi değil miydi bro? Niye oyun ismini kendi ismine koydun? Scar mı o? Bayılırım. Scar'lı olsun bizim olsun kardeşim. Uzatılmışını da bulduk ama şu anda reload yapmaya gerek yok ya. Şu üstte bakalım bir. Neredesiniz? Neredesiniz? Oo, gördüm seni. Bak Kanka da burada. Ananı avradını. O nereden çıktı lan yanımda? Oğlum nasıl korktum lan? Oğlum niye böyle efil efil geliyorsun? Ses de vermedi hiç. Nasıl korktum yanımda bitince ya çakal. Burayı temizledik derken son bir adam daha Kamas. Kamas neydi ya? Kamas. Kames'i biliyorum. Çocukken oynuyorduk. 7 katlı top diye satılıyordu. 7 katlı Kames. Evet, ufak bir loot yaptım. Şimdi çıkmaya hazırım. Loot yaptım dedim de kaskım bile yok ha. Hiçbir şey yok. Ulan aha adam mı o? Ne haber? Abi Scar gerçekten hem yakından hem uzaktan efsane değil mi ya? Bak şimdi Scar'lı övüyorum. AK bitti, Scar'lı öl. Kames değil mi lan? Aynen Kames. O adam. Gel kardeşim. Gel bebeğim. Oo, bu da öldü. Abi gerçekten tamam, övmeyeceğim. Müthiş gidiyor şu anda. Lazerle birlikte AR silahlara zaten hepsine bayılıyorum saygı hariç. Şu anda burada önümde bir adam var ama bombaya düşme şansı çok düşük ya. Ya Allah! Yok zaten düşsen şaşardım. Ama en azından şu an onları bir tırsıttım. Bomba falan beklemiyorlardır. Önümde çok sağlam ayak sesi var. I coming! Neredesiniz lan? Ne yapıyorsunuz lan burada? Pustunuz mu lan içeriye yoksa? Şşt, pustunuz mu lan? Oo, güzel kardeşim, sen de benim gibisin. Kask almadan oynamayı çok seviyorsun. Var mı team arkadaşın? Var mı? Var mı kardeşim teaming yaptığın birileri? Ver bakayım şunu. Bu arada söylememe gerek yok herhalde. Bu da one man squad. Yani beni tek görüyorsanız one man squad. Diğerleri sarmıyor beni hacı. Vallahi sıkılıyorum. Bir tane adam bulacağım diye üf, uğraştık. Aha. Ben seni az önce düşürmedim mi lan? Yo, bunun ismi Efemen. Orada bir adam daha olması lazım. Aha, gördüm seni. Gördüm seni çakal. Arkadaşın kaldırmış tabi. Oradan ben abi ölmedim. Ölmedim bilmem ne. İçkiliydi bilmem ne. Güzel güzel. Şu anda PKD'yu önümüzü görebiliyoruz. Uzakta bir adam gördüm ama bu Vallahi yere yatmasan öldüremezdim ha. <laughs> Yere yatmasa vuramayacağım. Yani mesafe uzaklaştıkça silahların, mermilerin damage'leri de düşüyor. Adama 6 tane filan vurduk yani. Evet, ilk işaret fişeğimi gördüm. Hemen ona gideceğim. Söz verdiğim gibi işaret fişeği ve airdrop avlayacağız bugün. İnşallah awm vardır. Allah'ım inşallah awm vardır. Allah'ım inşallah awm vardır. Evet, işaret fişeği orada da büyük ihtimalle almışlar onu. Yani bu saate kadar beklemez o orada. Şimdi önemli olan adamları bulup loot'u onlardan çalabilmek. En sevdiğim biliyorsunuz. Hırsızlık. Hırsızlığa bayılırım kardeşim. Gördüm seni bak. Bak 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 bak. Görüyor musun bak. İşaret fişeğini kesiyor Allah'ın bebosu. Lan bebo! Takım arkadaşın nerede? Burada burada burada. Kesin takım arkadaşı var çünkü bunda 3. seviye kas falan yok. Kardeşim ismini Justin Black'i koymuşsun ama mantığını çözemezsin Justin Black'in. Push oynayacaktın. Push, öyle ortada koşmayacaktın. Bak işaret fişeği bunda. Groza'mızı da bulduk. Şu an Groza'ya çok ihtiyacım vardı gerçekten. MK'yı alabilirim ama şu an almayacağım. Ulan sesler gelmeye devam ediyor. Acaba başka adamlar da mı var? Aha. Vallahi oradalar. Ne yapıyorsunuz lan orada? Dur ilk önce düşürdüğünü öldüreyim de çalma. Ne yapıyorsun orada? Ahmetciğim kusura bakma kardeşim. Türk olduğunu bilsem vallahi rahat bırakırdım. Ya çok sövüyorlar oğlum bana Twitter'dan, Instagram'dan filan. Bizi yine öldürdün şerefsiz diye. Burada bir 8x var. 8x varsa MK'yı da alalım abi. 8x'i takacak silahımız olsun. 8x benim bir denem. Hemen şöyle MK'yı çektim. 8x'i taktım. Güzel oldu. Şu susturucu AR ise bunu yukarı takalım. Aynen AR'ymiş. Groza'mız sağlam olsun. Ben MK ile her türlü vururum zaten. Bakalım buna da. Aa, bunda da mık var. İki tane işaret fişeği var o zaman kesin. Bir tane olamaz abi iki tane mık varsa. Neredesiniz? Göster bakayım. Vallahi bunda da. Oo, bunda da Groza var. M24 var. Çektim kardeşim M24'ü. Ulan hepsinde işaret fişeği var. Hiçbirinde mermisi yok ya. Şu talihsizliğe bak. Gerçekten talihsizlik. Bunun da lootuna ufak bir bakalım. Bunun lootunda çok bir şey yok ya. Tamam. Artık gidebiliriz kill avlamaya. Evet, burada bir de airdrop buldum. Bayılıyorum böyle işaret fişeği airdrop avlanan oyunlara. Bakalım ne var? MK var. Çöl kıyafeti var. Süper. Kamuflajımız olsun abi. Gerçekten önemli bir etken. Hemen başka airdrop işaret fişeği ne varsa avlayalım kardeşim. Aha. Vallahi ileride gördüm. Bir tane daha işaret fişeği var. Hemen ona doğru gideceğim. Vallahi düşmüş ha. Hemen bunu avlamamız lazım. Adam var orada. Ne haber? Allah, vuramadık. Ne yapıyorsun? Oğlum bir sabit yerinde dursana top. İlla yere yatmanı mı bekleyelim? Aha, orada da adam var. İki daha var. Oo, bunlar üç kişi, tehlike. Sen ne yapıyorsun? Nasıl ölmez ya? Kafası bana dönük de ölmesi lazım abi.
Bak ya bak, kas biriyle benimle kapışacak. Ama fena bir silah sesi geliyor onlardan ha. Oo, bu da indi. Kaldı bir. Kaldı bir. Şunu öldürelim, o da gitmesin, kaldırabilirler yanına, bayağı uzağım. Bence buggy ile pushlamam lazım ama şu an bir son kez bakayım dördüncüleri varsa diye bir tehlikeye girmesin dedim. Hemen elime Groza'yı çekip bindim bak, farkındaysanız bunlar önemli detaylar. Mesela awm ile M24 ile sakın sessiz olun. Binmeyin böyle araçlara. İnince böyle mal gibi kalırsınız. Aha, başkası sıkıyor. Kim lan bu, dördüncüleri var. Vallahi dördüncüleri var. Senin beynini alırım, beynini. Sen nerede killer oh my god? Killer oh my god benim. Hayvan herif, anca pusarsın. Sen ne yapıyorsun orada sen? Seni düşürmedim mi ben sana? Sıkmadım seni, arkadan pompalayayım mı lan seni? Arkadan popondan vurayım mı seni? Lütfen kaçma, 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 kaçtı mı? İlla bana kendinizi puşlatacaksınız ha. Bak illa su attım ezdi diye bana YouTube'da kendinizi yayınlatacaksınız ha. Geliyorum lan. Geliyorum kardeşim. Geliyorum. Göster kafanı. Küçük kafanı göster bana. Küçük kafanı göster. Hop. Kardeşim hepsi öldü. İşte bu kadar tertemiz de bir oyun. İnşallah bunda güzel bir şey vardır. Bakalım lootuna. Şöyle bunda 6x var. Aa, awm mermisi var. awm nerede? awm nerede? Dur ben mermiyi alayım, AWM'yi bulurum. Dana nina nina. awm varsa ve Miramar'daysam arkadaşlar oyun bitmiştir. Hepsinin ağzına sıçacağım demektir. Aynen işaret fişeğini atmış. awm de bunda. Hemen AWM'mizi çektik. Çok fazla 7.62 toplamışız galiba. İyi, şu anda daha temiz bir lootumuz var. Alanın içindeyim. Sıkıntı yok. Bir hemen cam basalım. Kendimizi toparlayalım, öyle basalım kardeşim. Hiç yukarıdakinin lootuna bile bakmayacağım ya. Gerek yok. Şu anda çok iyiyiz. Evet, ileride bir tane daha airdrop buldum. Hemen onu da avlamaya gideceğim tabii ki. Bol airdroplu, bol işaret fişekli bir video olsun. Bir işaret fişeği, bir airdrop kardeşim. Lan bu arada önümde de airdrop varmış. Her taraf airdrop, işaret fişeği. Bu ne lan? Aha vallahi sesler geliyor. Dur şu airdrop'a bakayım, geleceğim. Oraya da geleceğim kardeşim. Zırhımı yeniledim, oraya da geliyorum. Beni bekleyin lütfen, birbirinizi öldürmeyin lan. Aha gördüm seni. Senin o küçük beynini aldım bile beyninden. Sen kime sıkıyordun söylemem bana. Kim kime sıktığını söyle. Söyleyemezsin, ölüsün. Sabit dur. Sabit dur. Sabit dur. Sabit dur. Vallahi aldım ha beynini. Biraz üste koydum eğimi, taşın arkasından aldım. Aha kamuflajlı. Oh! Oh! Ne oldu? Çalıya da girsen kamuflajlı olsan awm var lan bende. awm var oğlum bende. Sabit durulur mu? Bende awm var. Hayvan herif. İlla kendinizi öldüreceksiniz bana ya. <laughs> Çok mutluyum şu anda. Hemen bunların da lootuna bakalım. MK'sı falan var. Bunlar da sağlam ha. Bunlar da iyi dropçu. Neredesiniz kardeşim? O grozaları var. Zaten bugün groza görmekten bir hal oldum. Kamuflajı var bakın. Bayağı bunun da kıyafeti falan varmış. Hemen devam edelim. Alan iyice küçüldü. Son 6 kişi. Gayet güzel vuruşlar geldi bizden de. Oo, ileride bir tane daha airdrop var. Bu çok işimize gelir. Hemen ona doğru bir bakış atalım. Allah, gördüm seni. Gördüm seni. Aha bacağından yedi. Bacağından yedi. Sakin olun. Bacağından yedi ama durmuyor. Biraz durması lazım. Ama eğim koyuyorum önüne. Biraz sen de çabala.
Bak ya, bak ya, gitti de buradan ses aldım. Yanımdan ses aldım, birileri sıkıyor. Bunlar da mı onlara sıkıyor acaba? Ulan acaba squad team falan olmasın karşımızda? Şu an çok tırsarım ha öyle bir şey varsa. Olmasın. Aha iki kişi. Vallahi iki kişi. Sabit durun lan. Sabit durun. Sizin o beyninizi alacağım sırayla. Aha sen zıplatan da alırım senin beynini. Senin zıplatan da alırım, ikinizi de öldürürüm. Ne oldu Çıdıyen? What can I do bebeğim? Barış bra burada. Aha 4 kişi. Son 4 kişi. İnşallah takım değillerdir. Allah'ım inşallah bismillah. Gördüm seni de gördüm. Seni de gördüm. Azrail mi? Azrail'in olurum senin işte böyle. Bilmediğin nickler koyma kardeşim. Bilmediğin nickleri koyma. Orada da bir kardeşimiz var. Airdrop'un yanında. Oğlum bunlar bildiğin airdrop'a çökmüş. Ama ben airdrop'la işaret fişeği oyunu oynuyorum kardeşim. Yanlış zamanda yaptınız. Bak bana sıkıyor. Bayağı terbiyesiz bana sıkıyor. Ulan ben de sizi fitil getirmezsem. Sen de ye bakalım şu AWM'yi. Big Boss kim gör? Büyük patron benim bebeğim. Geç bu işleri. 2 düştü değil mi? 2 düştü. Aynen bu düştü, bir de o düştü. Abi bunlardan bir kişi daha var. En az 3 bunlar. 4 de olabilirler. Şu an 4 olmaları daha muhtemel. Son 4 kişi çünkü. Belki de bir pusucumuz vardır. Bilemiyorum şu anda. Abi pushlamam lazım. Pushlamazsam olmayacak. Yani birbirlerini kaldırıp duracaklar. Çünkü eminim birbirlerini şu anda kaldırmaya çalıştıklarından. Seni bir öldüreyim kardeş. Sen bir öl. Senin nickini beğenmedim. Öyle bilmediğin nickler koyma. Sen ne yapıyorsun orada? İşaret fişeğinin orada mı adamlar? Aynen. Senin de beynini gördüm Spiderman. Spider. Oğlum bu düş... Aa bunu başkası kaldırmış. 4 bunlar, 4. Senin bak bak nasıl fake atıyor bak. Bak bir de bunlara bot diyorsunuz lan. Ayıp günah lan. Bunlara bot demeyin oğlum. Bunlar bayağı oynuyor da ellerinden bu kadar geliyor. Bir bombayla win alırsak like rekoru kırar mıyız? Şu bombayla win'i bir alırsam like rekoru kırar mıyız? 100.000 like atar mıyız şu bombayla alırsam bunları? İkisini de bombayla alırsam lütfen like rekoru. Lütfen. Hadi bombam. Lütfen çalışsın. Abi nereye gitti o bomba ya? Aha kaçıyor. Kaçıyor. Sen bittin kardeşim. Sen bittin. Sen bittin. Öldün. Aa! Sen nereden çıktın? Hayır. Abi lütfen yapma. Ben ettim, sen etmeyin abi. Abi. Lan! Bu oyun nasıl boşa gider ya? Ya bu oyun nasıl boşa gider ya? Ya abi ben onu kaldırınca o oradan kim kaldırdı? Tabii o kaldırdı. Kaldırılan gitti oraya. O kaldıran orada. 4 kişiydi bunlar ya. Allah kahretsin ya. Ya çok güzel oyun ya. Abi 3115 hasarım var. Vurduğum AWM'lerin haddi hesabı yok ya. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Gitti like rekoru.